Evet arkadaşlar, Nevşehir'deyiz. Namı diğer Kayaşehir'deyiz. Takipçimiz emekli polis Turan abimi ziyarete geldim. Kendisi Konyalı ama bizim Nevşehir'in yerlisi gibi olmuş. Ben malumunuz Nevşehir'in köyündenim arkadaşlar. Merkezde değilim. O yüzden
Nevşehir, Kayaşehir'deyiz.
Nevşehir merkezde yaşamıyorum ben kendim ama ara ara geliyorum. Burası da kalesi. Burada çok canlı yayınlar yaptım. Nevşehir namı diğer Kayaşehir. Hani gezip görülecek yerler merkezde de yeterince var. İlçelerinde de Avanos olsun, Nevşehir, Ürgüp, Derinkuyu, Hacı Bektaş ilçelerinde de güzel yerler var.
Gaziantep turistik.
Yani sadece merkez olarak böyle güzellikleri sizlere gösterelim ama daha saklı gezilecek birçok yerler ilçelerinde de mevcut. Bunları da siz izliyorsunuzdur. Görüşmek üzere arkadaşlar. Nevşehir'den herkese kucak dolusu sevgiler. Duran abim de kendisi inşallah borsayı sevdirdiğimiz, borsaya yeni kattığımız yatırımcılarımızdan birisi. Yeni dediğimiz yani artık borsayla haşir neşir olacak. İnşallah bizlerle beraber de kanalımızla beraber de ilerleyen dönemlerde güzel.
Herkese hayırlı, bereketli, güzel, bol yeşilli kazançlar diliyorum. Ali Osman abim sayesinde borsaya alıştık.
İnşallah kazanacağız abim.
Borsada güzel kazançlar elde ettik. Samimi, güzel dostluğuyla beraber Nevşehir'de de dostluğumuz devam ediyor. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar Nevşehir'den.